Arkadaşlar bakın bundan deneyelim mi? Ama bakın bundan deniyoruz.
Arkadaşlar bunların videosu gelsin mi? Yorumlara yazın. Attığımda da bunların yapılışını attığımda da siz de yapıp fotoğrafını bana ya da annemin telefonuna atabilirsiniz.
Verin. Verin. Verin bir de.
Elinizdekilerini gösterin. Bunları Özgü yaptı arkadaşlar.
Da iki tane daha var, yani toplamda dört tane oluyor. Kardeşim benimki iki tane. İki tane, benimki de iki tane.
Evet, bir bakalım ver.
Şöyle. Kapibara, kapi kapi kapibara.
Böyle oyuncaklar satılıyor normalde.
Kapibara.
Biz evde kendimiz yaptık. Daha doğrusu Özgü yaptı arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim çok balonumuz var. Annem konseptçi yüzden çok balonumuz oluyor. Biz de alıp yapıyoruz. Çok kolay. Üstüne bir şeyler de çizebiliyoruz.
Evet, bunun püf noktalarını paylaşacağız sizinle. Eğer video gelsin diye beğeni atarsanız, bizleri takip ederseniz.
Bunları da göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bu, bunların yapılışı gelsin.
Göstereceğim.
Atın bana siz yaptınız.
Görüşürüz.
Bunlar da var bakın.
Bizleri takip edin.
Görüşürüz.